Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Aramızda olduğunuz için çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kliniğimiz Anne Çocuk Kliniği olarak Kütahya'da, hatta aslında Ege bölgesinde şu an tek. E, farklı bir projeyle başlıyoruz mesleğe aslında. E, daha çok e, çocuklara, gebelere, annelere, onların hani sağlığıyla alakalı hizmet vereceğiz. Ee, daha sonrasında da mesela P K U, fenilketonüri, çölyak, galaktozemi gibi metabolizma hastalıklarına sosyal sorumluluk projeleri yapmak istiyoruz. Onların sesini duyurmak istiyoruz ve e, bu konuda da hepinize teşekkür ederim burada olduğunuz için, verdiğiniz destekten dolayı. Sağlık sektörüne bir şekilde katkımız olsun istiyoruz yani Kütahya'mızda. Tekrardan hoş geldiniz. Teşekkür ederim hepinize.
Merhabalar, ben diyetisyen Betül Demirtaş. Şu anda Vina Diyetisyen Kliniğindeyiz. Diyetisyen deyince halk arasında ilk akla gelen aslında zayıflamak, kilo almak ya gibi gibi bu tarz şeyler düşünülüyor. Aslında diyetisyen demek bu demek değil. E bu çok dar kalıyor. Mesleğimizde tabii ki de zayıflama, kilo alma, yani kilo yönetimi, obezite beslenmesi bunlar var ama bunların dışında gebe beslenmesi, emzirme döneminde beslenme, e, sporcu beslenmesi, hastalıklarda beslenme, örneğin yani kanserden hipertansiyona, diyabetten kolesterole, birçok hastalığın beslenmesinde yine bizler de rol almaktayız. Bunlar da bizim uzmanlık alanımız. Bizim yaptığımız proje ise şu an Kütahya'da Hatay Ege bölgesinde tek olan anne ve çocuk kliniği. Burayı tamamen çocuklara ve aslında annelere özel olarak planladık. Gebe beslenmesi, emzirme döneminde beslenme, çocukların beslenmesi, onlara sağlıklı bir beslenme eğitimi verebilmek. Çünkü biliyorsunuz ki artık hastalıklar, günümüzdeki hastalıkların birçoğu çocukluk çağından başlıyor. E ne yazık ki küçücük çocuklarda bile birçok hastalık görüyoruz şu an. E, bu hastalıkların temelinde yatan sebep ise beslenmeden geçiyor zaten. Yani yanlış beslenme, paketli gıda tüketimindeki fazlalık. Bizim yapmak istediğimiz şey aslında hastalıklar oluşmadan öncesinde sağlıklı beslenmeyi çocuklara öğreterek bu hastalıkların önüne geçmek. Çocuklar günümüzde çok fazla paketli gıdaya maruz kalıyorlar. Tabii ki de tüketmek istemeleri çok normal ama ebeveynler olarak bizler onlara daha sağlıklı alternatifler sunabilmemiz gerekiyor. Örneğin işte marketten aldığımız bir cips. Onun yerine kendimiz evde daha az yağ kullanarak onlara alternatif bir yine patates cipsi yapabiliriz. Buna benzer birçok örnek yine verebiliriz. Önemli olan çocuklarımıza sağlıklı beslenmeyi aşılayabilmek, öğretebilmek. Bebeklerde anne sütü mucizevi bir besin ve biz bu besine bir yaşına kadar mutlaka tüketilmesini istiyoruz. Bebeklerin altıncı ay sonrasında ek gıdaya başlangıç dönemi olarak adlandırılıyor.
E, bu dönemde çok dikkatli ilerlemek gerekiyor. Çünkü bebeklerin hani yeni besinleri yeni yeni tadacakları için alerji geliştirme oranları üç gün kuralımız var mesela. Bir besini üç gün deniyoruz. O şekilde e, başlıyoruz. E, bu süreçte de bir diyetisyen kontrolünde ilerlemek bebeklerin sağlığı için en doğrusu. Özellikle anneler e, doğumdan sonra hani doğum kilolarından e, bir an önce kurtulmak istiyorlar. Aslında bu çok doğru bir davranış değil. Biz belli bir süre bebek emzirme durumu olduğu için, bebeği emzirme durumu olduğu için bunu önermiyoruz. Çağımızda şu an ne yazık ki her şeyi internete hani yazarak buluyoruz. Aslında bu konuda çok yanlışlar da yapabiliyoruz. Çünkü mesela ben kendi mesleğim açısından konuşmam gerekirse her bir bireyin metabolizması farklı olduğu için beslenme kişiye özgüdür aslında. Ee, örneğin mesela iki tane yetişkin düşünelim. İkisi de aynı kiloda ve aynı boyda olsunlar. Yine de onların metabolizması birbirinden farklı olacağı için e, beslenmeleri yine farklı olacaktır. Bu yüzden lütfen e, internetten edindiğimiz bilgilerden daha çok bir sorunumuz olduğunda doktorlara, e, işte çocuğumuz için çocuk doktoruna danışalım. Beslenmeyle ilgili de bir diyetisyene danışalım. Hastalıkların birçoğunun temelinde beslenme yatıyor aslında. Ee, çocuklarımızın da şu an büyüme çağında oldukları için, yani görünüş olarak dışarıdan çok fazla belli olmasa da e, yanlış beslenmelerinden dolayı ileriki zamanlarda e, kronik hastalıkların gelişme riski çok daha yüksek oluyor. Ve maalesef artık bu çok daha genç yaşlarda ortaya çıkabiliyor. Bu paketli gıdalar ilerleyen yaşlarda çocuklarımızın damarlarında birikerek e, kronik kalp hastalığından diyabete, obeziteye kadar birçok farklı e, kronik rahatsızlığa sebep olabilir. Vina Diyetisyen Kliniği olarak ayrıca bazı sosyal sorumluluk projelerimiz de mevcut. Bunlardan bir tanesi metabolizma hastalığı olan çocuklara, yani fenilketonüri, çölyak ya da galaktozemi gibi metabolizma hastalığı olan çocuklara ücretsiz danışmanlık hizmeti sunmaktayız. Özellikle anne babalara sesleniyorum. Ee, çocuğumuzun bu yaşlardaki beslenme alışkanlıkları çok önemli. Bizim sağlığı koruyabilmemiz için e, bu yaşlarda e, bir diyetisyenle beraber sağlıklı beslenmeyi çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. E, bu anlamda kliniğimizi de zaten en başında söylediğim gibi bu amaç doğrultusunda açtık. Kliniğimizde çocuklarımız için sağlıklı beslenme eğitimleri olacak. Sizlerle yapacağımız ilk görüşmemiz ücretsiz olup mutlaka kliniğimize ailecek sizleri bekliyoruz. En azından sizlere bir çay kahve ikram ederiz, vücut analizi yaparız, beslenmeyle ilgili bazı tavsiyeler veririz. Kesinlikle ilk görüşmemiz ücretsizdir zaten. Çocuklarımızın sağlığını daha iyi bir yere getirebilmek, yaşam kalitesini artırabilmek için elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız.